Allah arkadaşlar nereye geldim ben, burası neresi? Oo, uzayda mıyız lan biz? Abi uzaydayız galiba arkadaşlar ya, uzaydayız. Hatta Mars burası galiba. Şurada da bir tane baz istasyonu var. Telefonda konuşabiliyor muyum acaba? Telefonda benim bir annemi aramam lazım. Annem Mars'ta mahsur kaldım. Bu ne ya? Arkadaşlar ben nereye geldim böyle? Neyse neyse dur bir dakika. 0 dolara bir şey inşa etmemiz gerekiyormuş. Şunu bir inşa edelim. <gasps> Oha arkadaşlar bu ne? Abi harika. Galiba biz buraya arkadaşlar bir tane istasyon kuracağız. Bir dakika şunu da bir alalım. Çok güzel, şunu da bir alalım. Almamız gereken ne var? Rampayı alalım. Biraz daha taş alalım. Evet bunları alalım. Bunlar kesinlikle çok önemli. Bizim burada yaşamamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim su üretmemiz lazım. Elektrik üretmemiz lazım ve bitki yetiştirmemiz lazım. Ekmek, buğday falan yetiştirmemiz lazım. Bir sürü işimiz var. Bir dakika şuradan paramızı bir alalım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Mars'ta galiba hayat kuracağız. Anladım. Bu neymiş? Plant Room arkadaşlar. Şunu bir alalım. Güzel. Şu ok işareti sürekli bana bir yerleri tarif ediyor. Ama ben birazcık şununla beraber oynayayım arkadaşlar. Tarif ettiği şeyleri bir alayım. Muhtemelen yaşamamı kolaylaştıracak şeyler almamı istiyor. Tamam güzel, bir tane daha oda aldık. Ha kapı aldık. Güzel. Kapıyı niye aldık canım? Uzaylı falan mı ver lan? Oha bir dakika. Benim elimde pompalı tüfek var. Niye var ki acaba? Elimde pompalı tüfek var. Kesin birilerini falan öldüreceğiz ya. Anlaşıldı. Yemin ederim anlaşıldı. <laughs> Neyse biz şu parayı bir bitirelim arkadaşlar. Çünkü bunları aldıkça bizim saniyede kazandığımız para da artıyor. Bakın sol altta yazıyor 23'te 27 oldu. Bakın işte bu. Biz buraya bir tane çiftlik kuruyoruz. Biriken paramızı bir alalım. Şu çiftliğimize birazcık daha devam etmemiz lazım. Çiftliğimizi kesinlikle bitirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bize bunlardan ekmek sağlayacak bize. Evet. Ama paramız yine birikti. Hemen şuradan bir almamız gereken ne vardı? Bir saniye şunu bir almam lazım. Şu çiftliği bir bitirmemiz lazım arkadaşlar. Çiftliğimizi aldık. Oha bir tane çalışan geldi. Bu çalışan da bize saniyede 5 dolar veriyor. Bu da güzel oldu. Koridorumuzu alalım. Oha büyütmeye devam ediyoruz burayı. Güzel. Şu anda galiba arkadaşlar satın alınacak hiçbir şeyimiz kalmadı. O zaman biz bir dışarıya bakalım. Oha bir dakika. Burada dışarıda uzaylılar var lan. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim uzay üstümüz de baya güzel oluyor he. Yalnız şu dışarıdaki uzaylıların yanına bir gitmek istiyorum arkadaşlar. Elimde de pompalı var ya. Bunları öldürebiliriz. Evet acaba öldürdüğümüzde bunlar da yemek falan düşüyor mu ya? Kesinlikle merak etme. Merhaba uzaylı kardeş, sen bizi saldırıyor mu? Oha saldırıyor galiba arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, pompalı tüfekle öldürdüm ve 300 dolar geldi. Çok güzel. 300 dolar mı? Abi aşırı fazla 300 dolar. Ben bunları öldüre öldüre kasılırım. Çok güzel. <laughs> Yalnız bu pompalının arkadaşlar mermisi çok çabuk bitiyor ya. Bizim bu pompalı kesinlikle değiştirmemiz lazım. Bir saniye. Bir saniye bir saniye. Sakin olun, yavaş olun ya birazcık. Bu ne böyle ya? Tamam iki kere arkadaşlar iki mermi yediklerinde bunlar ölüyor. Tam böyle tüm mermiler, pompalıdan çıkan tüm mermiler uzaylının üstüne gitmesi lazım. Ben böyle böyle bir sürü para toplayabilirim. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bayağı fazla zombi öldürdüm. Çok güzel oldu. Bu arada bu arkadaşlar elimizdeki pompalı mermisi çok az ya. Sadece 5 tane mermisi var. O yüzden bu arada canımızı da bayağı götürmüşler ha. Bunların yanına yaklaştığımızda arkadaşlar canımızı götürüyor. Biz şu üstümüzü birazcık daha geliştirmeye devam edelim arkadaşlar. Hem paramız da birikmiştir muhtemelen. Bize yeni bir tane silah lazım. Ne kadar para birikmiş? 7500 dolarımız birikmiş. Gayet güzel. Şimdi satın almamız gereken yeni bir tane daha yer var. Şuraya bir alalım. Hub alıyoruz. Lobi alıyoruz. Güzel. Burada da artık paramız geliyor. Işıklarımızı alalım.
Greenhouse neymiş be? Oha çok güzel. Biz buraya da bir tane daha şey yapıyoruz. Çiftlik açıyoruz. Çok güzel. O zaman bu çiftliğimizi açmaya devam edelim. Bu çiftlik gerçekten bizim için çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi burada da aha çok güzel. Artık patates falan biriktireceğiz burada da galiba. Zaten ekmek falan yapabiliyorduk arkadaşlar. Artık burada da patates falan filan ekiyoruz. Domates falan patlıcan falan ekelim ya. Sebzelerin hepsi lazım bize arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında ve yorumlarda ikinci kanalım yani Minecraft kanalım var. Eğer Minecraft videoları izlemek istiyorsanız oraya da abone olmayı unutmayın. Hepsiyle yemek yapacağız abi, bunlar çok önemli şeyler. Bu bölgeyi de bitirdik. Yeni bir tane daha rampa yapıyoruz arkadaşlar ve oha dışarıya silo koyuyoruz. Silomuzu alalım. Evet çok güzel. Silomuzu da aldık. Burada da galiba benzin falan üretebiliriz. Bizim bir tane roket yapmamız lazım arkadaşlar. Uzay aracı yapmamız lazım. İnşa etmemiz lazım ve artık dünyaya yani Türkiye'ye geri dönebiliriz onun sayesinde. O kesinlikle bizim için çok önemli. Bir iki paramızı yine harcayalım arkadaşlar. Galiba şu anda aha konveytör mü? Aa işte bu dropper mı? Çok güzel. Tycoon için bu çok iyi oldu ve bunu da upgrade edebiliyoruz. Bu arada upgrade'ler için arkadaşlar bize puan lazım. Bu puanları da galiba rebirth atarak alabiliyoruz. Aynen rebirth atmamız lazım. Puan alalım. Ama bizim ilk önce rebirth'ten önce tabii ki değil bu uzay istasyonu bitirmemiz lazım. Bir iki paramızı alalım. Hemen harcamaya devam ediyoruz. Ne geliyor? Upgrader geliyor arkadaşlar. Şu upgrader'ı bir alalım. Bir de şunları ben bir upgrade etmek istiyorum. Aha bir tane upgrade ettik 7500 dolara. Güzel. Birazcık daha upgrader alalım. Konvektör bir tane daha. Yine dropper. Rampadan önce şunları bir almamız lazım. Upgrader. Baya fazla para harcadık. 10.000 dolar mı? 10.000 dolar da buna verdim. Bunu da upgrade ettim. Bunlar kaç dolar veriyor arkadaşlar? 15 dolar. Bir tanesi 15 dolar veriyor. Bu ne kadar veriyor? Bu da 23 dolar veriyor. Güzel. Zaten bize arkadaşlar sürekli para geliyordu her saniye başı. Artık bunlar sayesinde de güzel güzel para kasmaya devam edeceğiz. Hatta bir bakalım ne kadar paramız birikmiş. Baksanıza yine güzel paramız birikiyor. Para biterse de gidip birazcık daha zombi öldürebiliriz zaten ya. Hemen dışarıya bir tane güzel bir yer inşa ediyoruz galiba. Oyna güzel. Bir tane çanta inşa ettik. Buraya da bir tane silo inşa ediyoruz. Abi biz ne zaman uzay aracı inşa edeceğiz ya? Bize uzay arabası lazım ya. Şunu da bir inşa edelim ve paramız bitti. Abi ben bunları öldürmeye gidiyorum. Merhaba. Oo, zoom da yapabiliyormuşuz. Zoom yaptım ve bunları öldürüyorum. Ve paramız yine birikti ve satın almamız gereken yine bir sürü şey var. Bakın çiftçiler çalışıyor, güzel. Bu çiftçileri falan upgrade edemiyoruz galiba arkadaşlar. Şuradan bir tane daha koridor satın alalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunlar da gitgide pahalanmaya başladı ha. Şuradan bir tane yatak alalım. Yataklar çok önemli arkadaşlar. Çünkü biz burada yatacağız. Baksanıza kaç kişilik tane istasyon oluşturuyorum lan ben. Bu kadar istasyona ne gerek vardı bu kadar insana ya. Neyse belki takipçilerimiz falan gelir arkadaşlar. Onlar için önemli olabilir bunlar. Biraz daha rampa alalım. Bir tane kapı yapmamız lazım. Tamam. Buradan uzaylılar falan gelemez abi. Şimdi şu yatak odasından birazcık daha devam ediyoruz galiba arkadaşlar. Almamız gereken yine bir şeyler var. Yatağımızı alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Oo güzel. Güzel bir yer yaptık. Çok güzel bir yer yaptık. Baksanıza burada gazoz falan da var. Gazoz da içebiliriz. Güzel. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Biz birazcık patates satması falan mı yapsak ya? Burada bir sürü tarla yaptık ya. Ekmeğimiz falan da gelmedi daha. Oho daha arkadaşlar hiçbir şey yapmadık ya. Neyse biz en azından şunları bir satın alalım arkadaşlar. Çünkü oha bir dakika. Bunlar ne? Yukarıya bir şeyler geldi. Bunların ne olduğu hakkında bir şey hiçbir fikrim yok. Bu ne abi? Burayı piknik alanı mı yapıyoruz ya Allah'ım ya. Mars'ta istasyon ortasında piknik alanı yapıyoruz. Bir dakika.
Silah yeri yaptık. Aa işte bu. Taramalı tüfeğimiz var artık. Yaşasın. Bu acaba kaç vuruyor arkadaşlar ve ne kadar mermisi var bir bakayım. Bir sürü mermisi var lan bunun. Tamam, bu çok iyi oldu arkadaşlar. İşte bu çok iyi oldu. Kapımızı da alalım. Aha bir de makinalı tüfek aldık arkadaşlar. Makinalı tüfek. Makinalı tüfeğe bakayım bir. Uuu arkadaşlar bu aşırı hızlı tarıyor. Yemin ederim var ya, bunda ben bir sürü zombi öldürebilirim. Bir de sniper alalım arkadaşlar. Tabii ki bu da çok önemli. Sniper'ımızı da aldık. Bunu da artık uzaktan ateş edebiliriz. Hatta bir dakika, şu sniper'ı bir denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir ateş etsem. Uuu 80 vuruyor. Oo iki vuruşla öldürebiliyoruz herkesi. Şimdi bir dakika, ben şunların yanına bir gideyim arkadaşlar. Merhaba uzaylı kardeşler, merhaba merhaba. Nasılsınız acaba? Şimdi seni bir taramalı tüfeğimle bir öldüreyim. Yalnız bu taramalı tüfek de çok az vuruyormuş ya. Tamam çok fazla mermisi var ama çok az vuruyor ya. Şu nasılmış makinalı tüfek arkadaşlar? Makinalı tüfek de biraz az vuruyor. Ama olsun, bunlarla arkadaşlar bir sürü artık zombi öldürebiliriz hızlı bir şekilde. Bunu öldüreyim. Bunu da öldür. Allah Allah Allah, mermim bitti, mermim bitti. Pompalı tüfeğe geç. Pompalı tüfekle öldüreyim. Şunu da bir pompalı tüfekle öldüreyim. Bir de arkadaşlar şu sniper'la öldüreyim. Sniper'la iki vuruşta öldürebiliyorum. Sniper'la ne kadar hızlı ateş ediyoruz arkadaşlar? Sniper'la baya yavaş ateş ediyoruz. Ama en azından mermisi çok çok bitmiyor arkadaşlar. Yani şimdi benim şunların bir mermilerini doldurmam lazım. Bu ne abi, savaş oyununa döndü burası. Uzaylılarla kapışıyor. Tamam şimdi şunu bir öldür bununla. Tamam makine tüfekle. Bir de şunu da bir hemen şununla öldür. Bunu da bir hemen şununla öldürelim. Öldü bu da. Devamını da şuna tarayalım. Sonra pompalı tüfeğimizi çekelim. İki kere ateş edelim. İki kere de bunu ateş edelim. Sonra hemen sniper'a döneceğiz. 1, 2. Abi çok güzel, hepsini öldürebiliyorum. Yine paramız birikti, ben gidiyorum. Bize daha fazla silah lazım abi. Yalnız oha bir şey diyeceğim. Şurada farklı dev uzaylılar var. Ben bunları yeni gördüm. Bir dakika, şu dev uzaylıların yanına bir gitmem lazım arkadaşlar. Acaba onlardan kaç para kazanacağız? Baksanıza altın kaplamalı şeyler giymişler. Bunlar ne ya? Acaba bu kadar mermi yeter mi bize ama arkadaşlar? Bir de o var. Şöyle 1, 2. Şunu bir öldür. La oğlum ölsene ya Allah'ım ya. Neredeydi bunlar? Aha da burada arkadaşlar. Dev uzaylı, dev uzaylı. Buraya gel dev uzaylı. Bir dakika, şu yakınına giderken şunu bir öldüreyim arkadaşlar. Abi bunlar normalde eskiden iki vuruşta ölüyordu. Artık hiç ölmüyorlar. Allah bir dakika, bunlar ne? Tara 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 tara. Tamam şimdi şuna geçemem, bunda tara. Evet çok güzel ilerliyoruz. Hemen sniper'la bir ateş et, iki ateş et, üç ateş et. Bu niye ölmüyor lan? Abi kankam ölür müsün artık, lütfen öl ya, lütfen öl, lütfen öl. Yemin ederim var ya arkadaşlar, bunlarla işimiz var. Bunlar ölmüyor. Bizim bunun için uzay silahına ihtiyacımız var. Bunlarla olmaz ya. Bunlar dünyada savaşlarda kullanılan silahlar ya. Bunlar yemin ederim olmaz arkadaşlar, bize yetmez bu. Yalnız şunu bir hemen öldürmek istiyorum. Gerçekten merak ettim ne zaman öleceğini. Hatta şu ikinci silahımı da öldüreceğim bunu arkadaşlar. Evet bu zaten 10 vuruyor. Ölür müsün kanka acaba? Ne zaman öleceksin oğlum, sen niye ölmüyorsun ya? Bu ne? Bu ne, adam ölümsüz. Arkadaşlar acaba öldüğünde kaç para verecek? Gerçekten merak ediyorum. Bana 100.000 dolar falan vermesi lazım bunun öldüğünde. Ha öldürdüm ve 5000 dolar verdi. Ya Allah'ım çok az para verdi ya. Yemin ederim ben o 5000 dolara kasana kadar arkadaşlar yine küçük zombileri öldürürüm. Onlar sayesinde 5000 dolar kazanırım zaten ya. Böyle olmaz abi. Bize daha yeni silahlar lazım arkadaşlar. Yeni güçlü silah varsa eğer, uzayla alakalı bir silah, onunla gidip öldürebilirim bunu. Açıl susam açıl. Evet yeni mekanımıza geldik. Bakalım burada yeni silahımız var mı? Konveytör aldık arkadaşlar. Dropper'ımızı alalım. Dropper'ı 25.000 dolara yükseltebiliyormuşuz da. Bu acaba kaç para veriyor? Oo silah geliyor. Burada silah geliyor. Tamam ben şunu yükselteceğim 25.000 dolar yapıp. Aa bir şey diyeceğim, paramız birikmiş zaten. 25.000 dolara şunu bir yükseltelim. Bir tane daha upgrader alalım.
Bir tane daha koridor alalım ve oha bir dakika, silahla alakalı bir şey alıyoruz yine. Aha, güçlü bir tane makinalı tüfek aldım. Bu neymiş? Bunun ne kadar mermisi var? Hem bu taramalı tüfek değil arkadaşlar. Böyle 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 ateş ediyoruz. Ama ne kadar mermisi var? Bir şey diyeceğim, güzel. Bu da güzelmiş. Ne kadar fazla silah o kadar fazla lazım olacak arkadaşlar bize. O yüzden silahlar çok önemli. Şimdi ben bir gidip birazcık uzaylı avına çıkıyorum arkadaşlar. Ama şu altın güçlü dev zombileri öldürmekte gerçekten uğraşmayacağım. Onun için bize bayağı güçlü bir tane silah lazım. Şimdi şunları bir öldürelim hemen hızlıca. Öl kankam sen bir. Sen de bir öl kanka hızlıca. Şimdi alamadığımız birkaç tane şey vardı arkadaşlar. Hemen gidip onları bir almamız gerekiyor. Artık şu istasyonu bir komple tamamlamamız gerekiyor. Hub'ımızı aldık. Gravity şeyimizi aldık. Rampamızı aldık. Dışarılarda bir şeyler. Abi bir şey diyeceğim, bunlar ne kadar pahalı. Bir şey diyeceğim, bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilmiyorum ne işe yaradığını da bayağı pahalı bir şey satın aldım ben ya. Neyse, biriken paramıza bir bakalım ne kadar para birikmiş. Oo, 144 bin dolarımız birikmiş. O zaman dışarıya çıkalım ve satın almamız gereken bir şeyler var. Garaj alıyoruz. Aha, uzay arabası. Lütfen uzay arabası istiyorum ya. İçeriye bir şey gelmiş. Rampamızı alalım. Şurada yine bir şeyler var. Al abi, al abi. Birazcık daha al abi. Ve aha da uzay arabasına gidiyoruz. Uzay arabası istiyorum. Mars arabası, evet. Ya bu ne? Bu mu Mars arabası? Aha bir dakika, bu lan galiba. <laughs> Evet, Mars arabamız geldi. Bir dakika, şu paramızı bir harcayalım arkadaşlar. Bir tane tank garajı aldık. Aa, tank alabiliyoruz. Abi tanklar sayesinde uzaylıların direkt var ya, hemen hemen hepsini öldürebiliriz. Allah, çok güzel. Peki bunu da arkadaşlar uzaylıların üstünden geçtiğimizde öldürebiliyoruz bunları? Hayır, öldüremiyoruz. Hatta bunlar bize vuruyor. Allah Allah Allah. İnmem lazım arabadan. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir in arabadan abicim. Tamam mı? Hemen şunları bir muhteşem taktiğimizde bir öldürelim. Bir tane pompalı, bir tane sniper. Bir tane pompalı, bir tane sniper. Sniper mermisi bitmiş. Bir dakika. Sniper, pompalı sniper. Ondan sonra sniper. Allah, mermiyi kaçırdım. Ya ama ben gidiyorum ya. Araba güzel arkadaşlar. Bayağı hızlı, bayağı süratli, güzel bir araba. Fakat şu anda pek bir işimize yaramaz o araba. Biz yine de o arabayı arkadaşlar hemen şuramızı alalım. Tamam. Bana tank lazım abi. Tank ver, tank ver, evet. Small tank alıyorum bir tane. Şunu da bir hemen çağıralım. İşte bu. Tam olarak bunu istiyordum. Bindik arkadaşlar ve ateş edebiliyoruz, vallahi çok güzel. Ben gidiyorum. Çekilin çekilin çekilin. Bir dakika, şöyle bir geri gelelim. Şöyle. Acaba tankın içindeyken bizi vurabiliyorlar mı? Gerçekten o bir merak konusu arkadaşlar. Şimdi şuna bir tane ateş ettim, bir tane daha ateş ettim, bir tane daha, bir tane daha. Oho arkadaşlar 3 mermi de ölüyor ya. Ha, 3 mermi de öldürebiliyoruz ama aa, bunlar bize para vermiyorlar. Abi çok kötü ama. Tamam, bunları öldürebiliyoruz bu sayede arkadaşlar ama bize para vermiyor şu anda. Normalde silahla öldürdüğümüzde falan bunlar bize para veriyordu ama şu anda para vermiyor. O zaman bu gerçekten hiçbir işe yaramıyor bu tank ya. Yani belki böyle bir uzay saldırısında falan arkadaşlar bu tankımızı kullanabiliriz. Hemen bir aşağı atlayalım. Bu tankı da götürelim, kendi yerine bırakalım. Öncelikle arabayı şuraya çağırıyoruz. Arabamız burada. Hemen tankımızı da buraya çağırıyoruz. Tankımız da burada. Peki biri geldiğinde diğeri gidiyor mu? Evet, öyle oluyor. Allah ne kadar saçma. Şimdi almamız gereken biraz daha bir şeyler var arkadaşlar. Bir tane daha garaj alıyoruz. Bir dakika, buraya da mı tank? Aa, buraya da tank geliyor. Bir dakika, buralara da özel arabalar geliyor. Şu birikmiş paramı benim bir almam lazım arkadaşlar ilk önce. Evet, biriken paramızı aldık. Hemen bir dışarıya çıkalım.
Ne almamız gerekiyor? Tam şuraya arkadaşlar solar paneller. Aha, güneş enerjisi panelleri aldık. Çok güzel. Bir dakika, bunların upgrade'leri de 38.000 dolarmış. Bir dakika, şu an bunlar saniyelik bize 10 dolar kazandırıyor arkadaşlar durduk yerde. Bir tanesini bir upgrade ettim. Aha, bir tanesi upgrade etme. Hepsi upgrade oldu. Tamam, çok güzel. Birazcık daha solar panel aldık arkadaşlar. Bunları da kesinlikle upgrade etmem lazım. 45.000 dolarmış. Airlock alalım. Bu airlock ne işe yarıyor? Buradan içeriye girmemizi sağlıyor. Tamam. Bana şimdi bir 45.000 dolar lazım. Şurayı arkadaşlar halletmem lazım acilen. Zaten tam da 45.000 dolarımız birikmiş. Dışarıya çıktık ve bunu upgrade ettik. Çok güzel. Saniyede buradan 30 dolar, buradan da 30 dolar, buradan da 60 dolar arkadaşlar. Saniyelik bunlar 120 dolar kazandırıyor. Güneş enerjisini kullanıyoruz. Paramız birikti. Şimdi şuradan bir koridorumuzu alalım arkadaşlar. Burada satın almamız gereken bir sürü şey olacak galiba. Bir tane koridor alıyoruz tabii ki de. Ve bu neymiş lan? Oo, araştırma şeyi yapıyoruz. Araştırma mekanı. Oo, arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Galiba kesin burada arkadaşlar artık roketimizi yapacağız ve sanırım burada kurtulacağız artık. Şurada satın almadığımız bir şey varmış arkadaşlar. Ona doğru götürüyor. Şuradan bir iki paramızı da tekrar alalım. Ve aha da dışarıdaki yere geldik. Güzel. Şunu bir alalım arkadaşlar. Bir tane daha tank geldi. Ama bu tanklar gerçekten artık hiçbir işe yaramıyor. Çünkü arkadaşlar yani zombileri onlarla öldürebilsem, daha doğrusu öldürüyorum ama para gelmiyor. Para gelse mesela çok güzel olurdu. Ama para gelmediği için gerçekten hiçbir işimize yaramıyor ya. Biz hemen bir içeri girelim de şu araştırma yerine bir gidelim arkadaşlar. Çünkü araştırma yeri bizim için çok önemli. Bizim Mars'tan kurtulmamızı sağlayacak onlar. Mars'tan artık kurtuluşumuzu veriyoruz diyebiliriz. Çünkü burada roket hazırlayacağız. Bir tane uzay üssü aracı hazırlayacağız. Ve onunla kaçıp gidiyoruz artık buralarda, yeter ya. Sıkıldım burada ya. Çalışan aldık. Upgrade'imizi de yapalım çalışana. Güzel. Hemen tanklarımızı falan alıyoruz arkadaşlar. Buralarda kesinlikle benzin üreteceğiz. Aha, çalışan geldi. Ve aha, çalışan saniyede 70 dolar getiriyor. Upgrade ettim. Saniyede 110 dolar getiriyor. Güzel. Çalışan upgrade ettim. Ah, paramız bitti lan gene, yok artık. Ne çabuk bitti. Artık şu roketi bir inşa edelim lütfen ya. Roket geldi arkadaşlar ama inşaatına çok az kaldı. Şuradaki barelleri falan alalım. Benzinlerimizi artık üretiyoruz. Çalışanlarımızı da alıyoruz. Birazcık daha masa, birazcık daha masa. Evet, birazcık daha çalışan kesinlikle kesinlikle. Ve 46.000 doları şunu da bir yükseltelim arkadaşlar. Bu da bize saniyelik para getiriyor. Galiba burayı bitirdik. Çok güzel. Buradan artık roket üreteceğiz. Şimdi bir dışarı çıkalım. Burada satın almadığımız son alanlar var. Aa, bir tane daha bir yer geldi. Abi bunlar ne, bitmiyor ya. Yemin ederim bitmiyor ya. Buraya da koridor geldi. Oo, daha bitmiyor galiba ya. Sanırım bitiriyoruz arkadaşlar çünkü 800.000 dolarımız birikti. Şu yataklarımızı bir alalım. Tamam, iki tane daha yatak geldi buraya. Gayet güzel. Çünkü çalışanlarımız için kesinlikle bu yataklar şart. Buraya da birazcık daha çalışan alıyoruz. Şuraya bir tane koridor bir alalım arkadaşlar. Şurayı bir yapmak istiyorum ben hızlıca. Ne varmış? Biraz daha koridor, biraz daha Sofya. Bu ne abi, bitmiyor oyun. Bu niye oyun? Bu oyun niye bitmiyor böyle? Ne kadar büyük bir alan yaptık ya. Ne gerek var abi bu kadar büyük bir alana? Baksanıza hala yatak matak alıyoruz ya. Bu ne abi ya? Şu dışarıda almadığımız bir yer kalmış arkadaşlar. Bunu da alalım. Şimdi çok az yer kaldı. Gerçekten bayağı az kaldı. Şu istasyonun büyüklüğüne bakın. Çok güzel bir yer oluyor. Hatta paramız gelmişken şurada bir alalım. Çok güzel, çok az yer kaldı. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya 2000 like atmayı unutmayın. Eğer 2000 like gelirse muhtemelen bir sonraki videoda da artık istasyonumuzu bitiririz. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.